Evet, geldik rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler arkadaşlar. Bundan önce benim tam sayılarda da bahsettiğim gibi işlem önceliğini tekrar hatırlayalım konudan önce ki e, tekrar iyidir. E, bakıyorum işlem önceliğimde benim şeyim neydi? Yani kullanmam gereken durum neydi? Ee, ilk önce üslü ifadelere bakmam gerekiyordu. Doğru mudur? Yani üslü ifadelere göre hareket etmem gerekiyordu. Ee, aynı şekilde ondan sonra varsa parantez iç, içi işlemlere bakıyordum. Daha sonra çarpma, bölme, en son toplama, çıkarma. Ayrıca çarpma ve bölme yan yana gelirse ne diyorduk? Aynı önceliğe sahip işlemler varsa soldan sağa doğru işlem yapılır. Yani en soldan. Mesela çarpma bölme önce e, çarpma sonraysa fark etmez. En solda bu olduğu için bunu yaparsınız. Tam tersi bir durum olursa önce çarpma sonra bölme, önce çarpma yapıp sonra bölmeyi yapıyordum. E, bunu da hatırlamış olalım. Sürekli hatırlatıyorum çünkü önemli. Şimdi geldik buna. Ee, arkadaşlar şimdi baktığım zaman burada e, dört işlem var. Bakın aslında tam sayıların birebir aynısını yapacaksınız. E, işlem önceliği kurallarını biliyorsanız burada da sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. E, ilk önce parantez var. Parantez içini yapalım. Parantez içinde de hangi işlem var? Çarpma işlemi. Önce ne yapacaksınız? Çarpma işlemi. İster çarpın sadeleştirin. İsterseniz şimdi sadeleştirin, fark etmez. İsterseniz şimdi sadeleştirelim. Bak şimdi. Burasını şöyle yapmaz mısınız? Çapraz sadeleştirme var aslında. dört çarpı bir bölü beş çarpı iki. Bu dört bölü ondur zaten. Ama diyorum ki şurayı ikiye bölsem bir, ikiye bölsem iki. iki bölü beş değil mi? Tamam. İşlemimi tekrar yazayım şuraya. yedi bölü on eksi parantez içinde ee, şurası ne? Şurası ne bu? üç bölü iki var. Şurasını ne bulduk? Altta bak beş kaldı. Yukarıda iki. Artı iki bölü beş. Yani zorlanıyorsanız sonra da sadeleştirebilirsiniz. Sıkıntı değil. Ee, iki bölü beş. Burada ne yapacaksınız? Payda eşitleyeceksiniz. Payda eşitleyelim hemen. Burayı beş ile burayı iki ile genişletirsem ne olacak? yedi bölü on eksi üç bölü üç bölü üç ile çarptım on beş olacak artık değil mi? Şöyle, şöyle yazalım. Ha. on beş bölü on olacaktır. Artı dört bölü on olacaktır. Parantez olduğu için önce burayı yapalım. Zaten burada da pek fark etmez ama yine de uyalım kurala. Ee, en son ne kalıyor? yedi bölü on kalıyor şuradan. Şurada ne olacak? Toplarsam on dokuz bölü on olmaz mı? on dokuz bölü on olacaktır. E tamam, şuradan da negatif sayılardan çıkarma işlemi. Yani payda sabit değil mi? Anlatmıştık bunu. E, paydayı ortak yazıyorum. yediden neyi çıkarıyorum? on dokuzu. yediden on dokuzu çıkarıyorum. Yani negatif çıkarma işlemini artık hızlı geçiyorum. Tam sayılardan biliyorsunuz. Ne olacak bunun cevabı? Eksi on iki bölü on. Bunu da tabii en sade haliyle sorarsa iki ile sadeleştirirsem Eksi altı bölü beş olarak da karşımıza çıkabilir. Şuralara hızlı geçiyorum. Tam sayılardan biliyorsunuz değil mi? yedi eksi on dokuzun artık ne olduğunu. E, zıt işaretli olduğu için birbirinden çıkarıyorsunuz. Devam edelim, aşağıya bakalım. Aşağıda da e, yine bir dört işlem var. Çarpma var ama önce parantez içi var. Parantez içi olduğu için ne yapacaksınız? İçeriği yapacaksınız. Hemen diyorum ki burayı kaçta? Ee, yakın bir şey de verilmemiş gerçi, bakıyorum. Aynen, ne yapacağım? Mecbur. Burayı dokuzda, burayı da beşte genişletmem gerekiyor. Eksi. Eksi ne olacaktır? Eksi yirmi bölü kırk beş artı on sekiz bölü kırk beş. Zaten çarpmada şuraya dokunmuyorum. Devam edelim. Ortak paydayı yazıyorum. Şurayı yapıyorum. Eksi yirmi artı on sekiz değil mi? Ne oluyordu? Çıkarma işleminde bu. Zıt işaretli toplayalım. Eksi iki değil mi? Eksi iki bölü kırk beş midir? Eksi iki bölü kırk beş oluyor. Daha sonra çarpı yirmi dokuz bölü altı olacaktır. E bunun da ikisini çarparsam sadeleştirme var mı? Var. İşte bunun için önce sadeleştirme yapmanız sizin için daha iyi olur. Şurayı ikiye bölsem bir. Şurayı ikiye bölsem üç. Bak bir de çapraz aynı sadeleştirmeniz lazım. Ona dikkat edin. E devam edelim. Sonra ne olacak burası? yirmi dokuz. Eksi tabii ki değil mi? Eksi yirmi dokuz bölü eksi burada ya. kırk beş üçü çarparsam ne olur? doksan, yüz otuz beş mi olur? E bunda daha da sadeleştirme şansım tabii ki olmayacağı için bu şekilde ne yapacaksınız? Bırakacaksınız. Yani aslında bildiğiniz dört işlem kurallarını burada uyguluyorum. Bunlarda sıkıntı yok. Bunları yaparsınız. Dediğim gibi çarpmalara, bölmelere dikkat edin. E, hangisinin önce olduğunu tespit edin. Burada bölmeyi vermemişiz ama e, bölme de olabilirdi burada. Fark etmez. Sonuçta yine aynı işlemi yapacağım. Şimdi devam ediyor işlemlerim. Şimdi gelelim bizim asıl uğraşmamız gereken çok adımlı işlemlerde bunlar. Değil mi? Şimdi bu soruyu görünce yani bir göz korkuyor ama şöyle düşüneceksiniz. Yani bunu ben şu kesir çizgisini bak sürekli söylüyorum. Bu ne anlama geliyor? Bölme anlamına geliyor. Aslında siz bu işlemi şöyle yazabilirsiniz. bir bölü bölü değil mi? Şu bölme işlemi anlamına geldiği için bir bölü iki artı dört bölü beş anlamına gelmiyor mu bu? Bak tamamen kesir çizgisinin ne anlama geldiğini tespit ederek yapıyorum bunu. Tekrar söylüyorum, kesir çizgisi bölme işlemi anlamına gelir. O yüzden ben bunu şu formata çevirebilir miyim? Çevirebilirsiniz. Gerisi de dört işlem zaten.
Yani aslında size şu yabancı geldiği için zor geliyor. Fakat siz bunu bölme işlemine çevirdiğiniz anda bak bu dört işleme döndü artık. Tamam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu böyle çevirmeyeceğim tabii ki. Şöyle çevirmem gerekiyor. Yani parantez, çünkü önce şu işlemi halletmeden buraya geçemeyeceğim için şurada, tamam mı? Şurada. Aslında bunun parantezli olarak düşüneceksiniz. Yani bir bölü parantezli bölüm. Tamam. Önce şurayı halledeceğim. Sonra buraya geleceğim. Yani parantezle buraya taşıyormuşum gibi düşünebilirim. Çünkü bu kendi içinde bir işlem olduğu için tabii ki ayrı verilirse işlem önceliği devreye giriyor. Burada işlem önceliği devreye giremeyeceği için parantez kullanıyorum. Ee, hemen o zaman ne yapacaksınız? Önce bak bu tip sorularda en aşağıdan, yani en küçük kesir çizgisinden faydalanmanız lazım. En küçük kesir çizgisinden kastım ne? Bu şurası. Değil mi? Şu ki büyük kesir çizgisine doğru gidiyorum. Bu üstte de olabilir. Üstte olsa aşağı doğru ineceksiniz. Hemen en içteki işleme bakalım. En içteki işlemim ne? Şu. Bunun kısa yollarını biliyorsunuz, toplama işlemini. Bilmiyorsanız bir yazıp beş ile genişletip toplayacağım. Kısa yolu neydi? beş ile ikiyi çarpıp dört eklemekti. İsterseniz payda eşitleyelim. iki ile genişletirsem ne olur? on bölü beş artı dört bölü beş olacaktır. Topladığım zaman da ne olur? on dört bölü beş. Yani şu maviyle şeyle e, çizdiğim değil mi? Ne olacaktır? on dört bölü beş olacaktır. O halde diyorum ki yukarıda bir devam ediyor. bir bölü artık bu daire içine aldığım yer ne? on dört bölü beş. E tamam, bu bölme işlemi değil mi artık? Yani bir bölü şurayı yapacaksınız. bir bölü. İkincisini ters çevirip çarpıyordum değil mi? beş bölü on dört yaparsınız. E ikisini de çarparsam ne olur? beş bölü on dört yapar. Altında gizli bir var. Tamam. Tamamen e, şunu bölme işlemi gibi davranacaksınız. Fakat önce şurayı yapacaksınız. Yani parantezli bölme gibi düşünmem gerekiyor. Yani mantığı o şekilde kurabilirsiniz. Mesela aşağıdaki soruya geldim. Aşağıdaki soruda da hemen bak. Şu büyük kesir çizgisi, tamam mı? Buna bir dokunmayın. En son bakacaksınız. Çünkü burada benim uğraşacağım bir şeyler var burada bak. dört bölü beşten ikiyi çıkarmam gerekiyor benim önce. Aşağıda bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Zaten tek kesir verdiği için orada bir sıkıntımız yok. dört bölü beşten ikiyi çıkarmam için bunun altında gizli bir var. beş ile genişletirsem ne olur? Eksi on bölü kaç olacak? beş olacak. E dört bölü beşten de on bölü beşi çıkartırsam ortak paydayı yazdım. dörtten neyi çıkarmış oluyorum? Eksi onu değil mi? Yani şurası e, ters yazdım, bir dakika. dörtten e, eksi onu topluyormuşum gibi düşüneceğim değil mi? Yani zıt işaretli. Yani dörtten onu çıkarıyorum. E, o da ne olacaktır? Tam sayılardan biliyorsunuz zaten. Eksi olacaktır. Yani eksiyi de kesir çizgisinin önüne yazalım. Eksi altı bölü beş değil mi burası?
E tamam, aşağıda toparlayalım işte. Bak şunu en son yazın, toparlayın çünkü karışabilir. Tamam, şunu yazdım. Yukarısı ne artık? Eksi altı bölü beş. Devam ediyorum. Aşağısı da üç bölü iki. Şimdi ikisi de bölme işlemi gibi ama şurayı önce yapmanız gerekiyor değil mi? Baktığım zaman. En son bire böleyim. E burayı ben yuvarlak içine aldığım yere hemen yapalım. Şu bir bölü dursun kenarda. E, eksi parantez yapalım. Eksi altı bölü beş. Bölme işlemi anlamına gelmiyor mu bu? Evet. Bunu ne yapacaksınız? E, şu ters çevireceğim. iki ile üçün yerine eksi iki bölü üç diyeceğim. Aradaki işlem ne oluyor? Çarpı. Bak şu bölme. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Bölme olduğu için değil mi? Normalde bu ne? Eksi altı bölü beş bölü eksi üç bölü iki oluyor değil mi? Normalde bu. İşte bunu ters çevirip direkt çarpıyorum. bir bölü sadeleştirme varsa yapın. Önce yaparsanız iyi olur demiştik. Çapraz sadeleştirme değil mi? üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. Başka var mı? Yok. En sonda yapabilirsiniz. Dediğim gibi sıkıntı yok. iki kere bir kere şöyle toparlayalım. Eksi iki kaldı yukarıda. Öbür tarafta da eksi iki var. Bölü beş ile üçü çarparsam on beş. E bir bölü iki kere iki dört. on beş ile çarptım. dört bölü on beş. E tamam. Bunu da ters çevirip çarparsam ne olacak? bir ile bir sayıyı bire böl, bire yani biri bir sayıya bölmek neydi? Tersini almaktı. Alışır, alışacaksınız zaten zamanla. Birincisi aynen kalır. İkincisini ters çevirip çarparsam ne olur? on beş bölü dört olur. Aslında şu bir sayıyı, yani biri bir sayıya bölmek o sayıyı takla attırmak demiştik değil mi? Hatırlarsanız önceki derslerden hatırlamıyorsanız bakabilirsiniz. Ee, uzun yoldan de, dediğim zaman da birincisi aynen kalır. İkincisini ters çevirip çarparsam on beş bölü dört olarak bulursunuz. Bakın bunu gitgide gelişmişlerine doğru geliyoruz ki en gelişmiş hallerinden birisi de budur. E burada da dediğim gibi bakın kural değişmiyor. En küçük kesir çizgisi olan yerden işleme başlamanız gerekiyor. Tespit ediyorum. Bu yukarı doğru da gidebilir. Tamam mı? Yukarı doğru giderse yukarıdan aşağı ineceksiniz. Sıkıntı yok. En küçük en alt yani en iç işleme bakıyorum. En küçük kesir çizgisi bak. Gördünüz mü? En küçük kesir çizgisi buradan bakıyorum. Şurası. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz. İsterseniz payda eşitleyin bulun. İsterseniz iki kere bir iki, bir ekleyin değil mi? Bu üç bölü ikidir. Değil mi? Devam ediyorum. bir eksi. Bak şunları yazıyorum adım adım. altı bölü şuradan bir artımız var. Şurası ne artık? üç bölü iki. Bitti mi işim? Bitmedi. Sıradaki işlemim ne? Dikkat edin. Diğer kesir çizgisi olan şurası. Bak sürekli yukarı doğru çıkıyorum. En küçük kesir çizgisini hallettim. Burası artık tek kaldı mı? Kaldı. Sonraki büyük kesir çizgisine geliyorum. O da ne oluyor? altı şu ne demek?
altı bölü üç bölü iki demek değil mi? Şu bölüm çizgisi anlamına geliyor. Tekrar söylüyorum. altı bölü üç bölü iki anlamına gelir. E bunun altında gizli bir var. altı bölü bir dersiniz. İki, arayı çarpmaya çevirmem için ters çeviriyorum. iki, üç değil mi? Çapraz sadeleştirme var. İsterseniz direkt çarpın. on iki bölü üç olur. Değil mi? on iki bölü üç de neye eşittir arkadaşlar? dörde eşit değil mi? Değil mi? dörde eşit olur. E dörde eşit olduğu zaman o zaman bu yuvarlak için aldığım yerin cevabı neymiş? dörtmüş. Bak işim daha da kolaylaştı. Niye? Devam ediyorum. bir eksi yedi bölü bir artı. Şuraya ne buldum artık? dört. Dikkat edin bak. Bunu yerine yazarken dikkat edin. Şu yuvarlak içine alın, öyle yapın. Çünkü karışıyor. Sürekli söylüyorum. Şu bulduğunuz yeri yuvarlak içine alın. Orası artık ne? dört. Yazdım dördü. bir eksi yedi bölü dörtte biri topla. Daha kolay oldu. Bak tam sayıya döndü. beş. E tamam, zaten bir eksi yedi bölü beş değil mi bu? Herhangi başka işlemim de kalmadığına göre burayı e, beş ile genişletin hemen. Ne olacaktır? beş bölü beşten yedi bölü beşi çıkaracağım. Değil mi? Hemen çıkaralım. E, ortak payda da yazdım. Artı beş. Şurayı bir kere uzun haliyle daha yazayım. Yani eksi yedi ile topluyormuşum anlamına geliyordu. Burada ne olur? Zıt işaretli olduğu için eksi iki bölü beş olarak bulmuş oluyoruz. Tamam. Yani burada da e, aslında zor değil ama işlem kalabalığından dolayı biraz sıkıntı çıkıyor. O yüzden adım adım gideceksiniz. Yazdığınızı üşenmeden tekrar e, yeni bulduğunuz sistemde yerine yazmanız lazım üşenmeden. Çünkü ilk başta kafanız karışabilir. Hangisini bulduğunu kestiremem. Bak önce buldum bunu. Burada yazdım. Sonra şurayı buldum dört. Sonra burada aşağıda yazdım. En sonunda da bu kaldı. Zaten işlemi bitirdim. Yani şu kesir çizgisi bölme ile aynı olduğunu söylemiştik biz geçen senelerde, değil mi? Kesir çizgisiyle bölüm arasındaki ilişkiden bahsetmiştik. İşte burada karşımıza çıktı. Burada onu ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Bu tip işlemlerde dediğim gibi adım adım çözmeye dikkat edeceksiniz. Arda arda işlemler verilir. Daha sonra bunu sizden çözümü istenir. Burada da ne yapacaksınız? Burada da şunu yapacaksınız. Bakın bildiğiniz tek şey ne burada? Yani bu otuza kadar gidiyor payda. beşten başlamış. otuza kadar gidiyor. E ben bunun hepsini tek tek yapacak mıyım? Hayır. Bakın şimdi ne yapacağız? Önce şunları bir yapmanız gerekiyor. Çünkü bunun e, parantez içindeki işlemleri bir halledelim. Mesela bunun altına gizli bir yazsam, burayı beş ile genişletsem, bunun altına bir yazsam, altı ile genişletsem. Şurayı yaparsam ne olur? beş bölü beşten bir bölü beş çıkarsa ne olur? dört bölü beş olur. Doğru mudur? Şuraya geldim. altı bölü altıdan bir bölü altı çıkarsa ne olur? beş bölü altı olur. Değil mi? Devam edelim. Yazalım. dört bölü beş çarpı beş bölü altı. İsterseniz bir adımını daha yapalım. bir eksi bir bölü yedi gelmez mi ondan sonra? Hep artarak gitmiş ya. Bunun altına gizli bir yazarım. yedi ile genişletirsem yedi bölü yedi eksi bir bölü yedi dersem altı bölü yedi olacak. Çarpı altı bölü yedi. Sürekli böyle devam edecek. En son bir bölü otuza gelene kadar. Bunun altında bir var. otuz ile genişlet. Ne olur? otuz bölü otuz eksi bir bölü otuz ne olacak? yirmi dokuz bölü otuz. Farkındaysanız birbirinin çaprazı çıktı. Gördünüz mü? Çapraz sadeleştirme demiştik. Yani şu beş ile şu beş çapraz sadeleşir mi? Sadeleşir. altı ile altı çapraz sadeleşir mi? Sadeleşir. O zaman burada bir şey çıkıyor. İsterseniz bir adımı daha yapalım. Ne? bir bölü bir, bir eksi bir bölü sekiz desem. Bu da ne olacaktır? yedi bölü sekiz olmayacak mıdır? Bak farkındaysanız sürekli aynı gidiyor. O zaman şu yediler de birbirini götürmez mi? O zaman biz burada diyoruz ki sürekli bunlar birbiriyle çapraz sadeleşecek. O yüzden bunlar gitti, bunlar gitti, bunlar gitti. Böyle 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 böyle. En son çapraz gittiği için şu yirmi dokuz da gider. Şurada bir yirmi dokuz olur. En son kalan ne olur burada? dört. Burada ne kalır? otuz. Bunların hepsi sadeleştiği için arkadaşlar geriye kalan o zaman payda dört kalır. Payda da ne kalır? otuz kalır. Yani bunun cevabı dört bölü otuz der. Hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Hatta bunun da e, ikiye bölersem iki, ikiye bölersem on beş deyip iki bölü on beş deyip komple bitirirsiniz işlemi. Yani eğer devam etmek isteseydim ne olacaktı? Hepsini tek tek yazıp çarpıp öyle mi sadeleştirecektim burada? Hayır. O yüzden çapraz sadeleştirme burada işime yarıyor. Çünkü ben bunları sürekli yazdığımda beşler gidecek, altı gidecek, yedi gidecek, sekiz gidecek, dokuz gidecek. İsterseniz yapın. yirmi dokuz da gider en son, değil mi? Çünkü yukarı doğru gidiyor. En son yukarıda dört, aşağıda otuz. Tam tersi de olabilirdi. Dikkat edin. Yani aşağıdan sadeleştirme olursa şu şekilde bu sefer yirmi dokuz kalırdı. Burada da beş kalırdı. Doğru mu? Eğer şu şekilde sadeleşme durumu olsaydı olur da o, o tip sorular da oluyor. Onlara dikkat edeceğim. Yani sadeleştirme, çapraz sadeleştirme burada benim işime yarıyor diyoruz. Dediğim gibi rasyonel sayılarla ilgili bu çok adımlı işlemlerle ilgili bol bol alıştırma yapmanız gerekiyor pekiştirmesi için. Ee, bu sorulara da tiplerini göstermeye çalıştım. Sonraki derste görüşürüz.